Erman, yandaki eve birileri taşınıyor galiba.
Lan. Perdeyi kapat, perdeyi kapat. Perdeyi kapat. Ne dedim ben? Eyvah, eyvah, eyvah. Şimdi gelip zırt pırt bir şey isteyecekler arkadaş ya. Bir süre arka kapıyı kullanalım. Ön kapıdan girip çıkmayalım abi. Şimdi gelir giderler zırt pırt. Olmaz ya. Kim çekecek ya? Millet de enerji var. Lan Arda, kız Melodi neredesiniz? Yarım saattir sizi arıyoruz evin her tarafında. Baka baka gözümüz kor oldu ya.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yavrum. Ay sizi kaçırdılar zannettik biliyor musunuz? Gerçekten tırlatıyordum. Ağlamam daha şimdi bitti ha şimdi bitti. Ağlıyordum resmen.
Ben aradım, polis aradım, meşguldü vallahi. Bir ya tuttursaydım sizi söyleyecektim değil mi?
Bak iyi ki meşgulmüş, çok kötü ortalık karışacaktı yoksa.
Tabii, tabii.
Buradalarmış bak.
Ya yemezler baba ya, vallahi yemezler. Her sabah bize harçlık vermemek için biz okula gidene kadar uyuyor numarası yaptığını biliyoruz.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan ananla?
Bana değil sana dedi.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan babanla? Köpek! Köpek!
Vurma, vurma. Özel paralı kole silahı var, ona girecek. Aptal olacak sonra, vurma.
Çıksın gitsin. Anana dua et.
Ay anne, ben diyorum ki siz bizi böyle başkasına evlatlık falan verin. Ya da cami avlusuna bırakın. Biz başımızın çaresine bakarız vallahi bak.
Bu kızı kim seslendiriyor ya?
Kızım sen niye ağzını geydire geydire konuşuyorsun? Nereden öğrendin bunu? Evde kim kim böyle konuşuyor evde Melodi? Baban da ben de Türkçe konuşuyoruz. Sen bunu nereden öğrendin? Söyle bakayım ne diyorsun, anlamadım. Ben hiçbir dediğini anlamadım.
Ay anne çok kötüsün ya.
Hiç bana yüklenmeyin kızım. Ben her sabah kalkayım da şu yavrularıma kahvaltı hazırlayayım diyorum. Babanız izin vermiyor.
<clears throat> Ee, neyse babacığım ben o zaman e, harçlığımı alayım.
Ben de alayım.
Yaktım bizi arkadaş ya. İndir lan elini. İndir lan elini. Baba isteyince verir. Ne öyle haraç alır gibi geliyorsunuz buraya? Böyle pusu kuruyorsunuz falan. Evimin içinde. Eşkıya mısınız?
Ee, babacığım ya öyle değil. Yani haraç değil. Harçlık onun adı. Okul harçlığı.
Al lan.
Erman hazır çıkarmışken
otuz milyon paramız var. Tek mi çift mi?
çift.
Arda nereye? Hadi geç kalıyoruz. Ya hadi be hadi geç kaldık.
A- Arda, bu ne ya?
Sıra, sınıf sırası. Sırf üst kısmı ama. Altını okulda bıraktım, gidince aynen monte edeceğim yerine.
Arda sana bir şey soracağım. Sen şuursuz musun acaba? Bunun burada ne işi var?
Bana bak kızım. Bana Arda değil abicim diyeceksin. Şişt, bana bak, babam duyacak ya. Bugün tarihten yazılı var. Sabaha kadar bütün kitabı sıranın üzerine geçirdim bak. E bunu okuldayken yapmam çok zordu. Ben de sırayı söküp eve getirdim direktman.
Ha, ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bugün okulda herkese senin benim aslında ikiz kardeşim olmadığını, annemlerin seni cami avlusunda bulduğunu falan söyleyeceğim. Daha fazla böyle bir gerizekalının ablası olarak karizmamı çizdiremem, değil mi?
Bana uyar bacım, bana her türlü uyar. Ben de böyle aydan bile görülebilen bir bacım olduğu için çok mutlu değilim yani.
Bana bacım demeyi kesecek misin sen artık? Kaç kere söyleyeceğim ya Arda?
Ne oldu bacım, zarına mı gitti?
Ay hala bacım diyorsun ya. Sen ne kro ne tiksinç bir insansın ha. Süper krosun vallahi.
Bana bak. Abinle doğru konuş. Yemin ediyorum atarım onu kafana.
İndir onu.
Sen de eteği indir aşağı. O etek ne öyle, indir onu aşağı.
Abi bunu karışmamıştın ha. Hadi gidelim artık.
Aa, e, ben daha çalmadan açtınız kapıyı. Ay, aynı şey gibi oldu. Hani cep telefonlarında oluyor ya bazen. E, sen o sırada mesaj yazıyorsun. Karşıdan biri arıyor. Sen de açma tuşuna basmış bulunuyorsun. Karşı taraf, aa daha telefon çalmadan açıverdin diyor. Aynı onun gibi oldu.
Ay Ezgi abla, biz seninle kalıp bu geyiği dibine kadar vurmayı çok isterdik ama... Ama geç kaldık, bizim gitmemiz gerekiyor artık.
Okula mı gidiyorsunuz?
Ay yok Ezgi abla. Şimdi e, biz manyağız. Böyle sabahın köründe kalktık. Böyle formalarımızı falan giydik. Caddede piyasa yapmaya gidiyoruz bu formatta. Allah'ım yarabbim ya.
E, ben de Yercan dayınıza poğaça getirmiştim.
<laughs> Poğaça mı?
Poğaça mı?
E, evet, hem de kendi ellerimle yaptım. Yani bugün Yercan dayınızın işte ilk günü ya, ona moralman destek olmak amacıyla. E, uyanmadı mı hala?